Karaman'da otomobilin yol kenarında arıza yaparak duran mısır sapı balyası yüklü tıra arkadan çarpması sonucu karı koca hayatını kaybetti. Kaza akşam saatlerinde merkeze bağlı Kızıkköy yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre şehir merkezinden Kızıkköy'üne gitmekte olan 52 yaşındaki Orhan Şahin yönetimindeki 70 EA 329 plakalı otomobil arıza nedeniyle yol kenarında duran ilçe idaresindeki 63 AHV 801 plakalı mısır sapı balyası yüklü tıra arkadan çarparak altına girdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Güvenlik güçleri kaza yerinde tedbir alırken sağlık ekibi yaptığı kontrolde sürücüsü ve yanında bulunan İran uyruklu eşi Roya Jigar'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Cumhuriyet Savcısının kaza yerinde yaptığı incelemenin ardından vinçle kaldırılan tırın römorkunun altından otomobil kurtarıldı. Araçta hayatını kaybeden karı kocanın cansız bedeni daha sonra cenaze aracına koyularak Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Tır sürücüsü İÇ jandarma tarafından gözaltına alınırken kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.